Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapımı inanılmaz kolay olan çok güzel bir atkı modeli tarif ediyor olacağım. O kadar güzel bir model ki bunu isterseniz beyler, hanımlar, çocuklar için hazırlayabilirsiniz. Her yaşa uygun bir model oldu. Hemen şöyle modeli yakından sizlere göstermek istiyorum. Ben atkıyı bakın mankenimin üzerine attım, daha rahat sizlere gösterebilmek için. Hemen şöyle modeli göstermek istiyorum. Bakın modelin düz kısmı burası, ters kısmı da bu şekilde görünüyor. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bir tarafını düz, bir tarafını ters attım ki hem iki tarafını da böyle sizlere göstermiş olayım. Bakın ördükten sonra video içerisinde de bahsediyorum. Buharlı ütüyle ütüledim. Böyle kendini bıraktı. Döküm döküm o kadar güzel bir dokusu oldu ki sanki triko hazır bir çalışmaymış gibi. Yani bununla çok güzel hediye atkılar yapabilirsiniz. Gerçekten model çok güzel oldu. Bu iple de gerçekten çok yakıştı. Yine ipi nereden aldığımı da videoda sizlerle paylaşıyorum. Gerçekten içime sinen harika bir çalışma oldu. Çok da kolay bir örnek, hızlı da büyüyen bir çalışma. Yani örgü örmeyi bilmiyorsunuz. Sadece bir düz bir ters örgü biliyorsanız eğer bu çalışmayı çok rahatlıkla yapabilirsiniz. İnanılmaz kolay ilerliyor. Dediğim gibi birçok şekilde de kullanabilirsiniz. Ben yine ölçüleri de sizlerle paylaştım. İçime sinen harika bir proje oldu. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Atkım için kullanmış olduğum iplerimi Aksa Örgü Butik'ten temin ettim. İletişim bilgilerimi videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. İçeriği yün olan yüz gramlık iplerden kullandım. iki yumak yeterli oldu bu çalışma için. iki yumakla yirmi beş santim eninde yüz doksan iki santim boyunda bir atkı elde etmiş oldum. Atkıyı ördükten sonra bakın normalde ip puf puf bir iplik. Biz bunu buharlı ütüyle ütüledikten sonra bakın çok güzel bir doku oluştu. Böyle döküm döküm. Yani sanki triko hazır bir çalışma gibi oldu. E, buharlı ütüyle de e, bu şekilde birazcık da esnetiyoruz. Bu bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Eğer ütülemezseniz ölçü birazcık daha küçük olabilir sizlerde. Bunu da başlangıçta söylemekte fayda var. Bakın bu ipin birçok farklı renk seçeneği var. Aksa Örgü Butik ile iletişime geçerek farklı renk seçeneklerine bakabilirsiniz. Burada güzel bir koyu gri rengini görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi daha açık bir rengiyle yine aynı ipi kullanarak modeli sizlere tarif ediyor olacağım. Burada kullanmış olduğum şiş numaram altı milim. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi şiş numaranızı belirleyebilirsiniz. Şimdi modeli sizlerde küçük bir parçada tarif edeceğim. Dümdüz çok kolay bir örgü. Sadece bir düz bir tersten oluşuyor. Düz ve ters örgüyü bilenler çok rahatlıkla yapabilir. Ama aramızda yeni başlayanlar varsa Eminim ki onlar da çok rahatlıkla yapabilir. Şimdi bir miktar kısa ip bırakıyorum bakın burada. E, atkım için daha uzun ip bırakmıştım. Şimdi küçük bir örnek tarif edeceğim için bu kadar ip bırakmam yeterli. Aramızda yeni başlayanlar varsa, şişe ilmek nasıl atılır hiç bilmiyorsanız, düz örgü, ters örgü bilmiyorsanız eğer çok detaylı paylaştığım bir video vardı yeni başlayanlar için şişe örgü. Ee, o videoyu sizlerle yorumlarda yazarsanız paylaşırım. Videonun açıklama kısmına da linkini mutlaka ekliyor olacağım. Şimdi burada bakın şu şekilde ipi çapraz yapıp içinden geçirerek bu şekilde ilk ilmeğimi oluşturuyorum. Sizlerin daha farklı yöntemleri olabilir. E, şişe ilmek birçok farklı şekilde atılıyor. Hangi yöntem size kolay geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Şimdi birinci ilmeğimi oluşturdum ve ben bu şekilde bakın ilmeklerimi oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, şöyle on iki tane atalım. Şimdi bu modelde ilmeklerinizi oluştururken sayınız ikinin katları olmak zorunda. iki artı iki artı şeklinde ilmeklerinizi oluşturmanız gerekiyor. Şimdi burada e, elinizde örüyor olabilirsiniz, ipi boynunuza geçirip örüyor olabilirsiniz, kolunuzda örüyor olabilirsiniz. Örme yönteminizin hiçbir önemi yok. Düz ve ters örgüyü biliyorsanız eğer bu çalışmayı rahatlıkla yapacaksınız. Şimdi hemen diğer şişimi de alıyorum, başlıyorum örmeye. İlk ilmeği her zaman örmeden ip önde olacak. Bu şekilde alıyorum bakın. Sağdaki şişimi aktardım. İpi şimdi arka tarafa alıyorum. Ve hemen sıradaki gelen ilmeği düz örüyorum. Düz örgüyü bakın bu şekilde yapıyorum. İlmeğin içinden ilmek aldım. Bu şekilde düz ördüm ve ördüğüm ilmeği bıraktım. İlmeğin içinden ilmek çıkarttıktan sonra bırakıyoruz. Bir tane düz ördüm. Şimdi bir sonraki ilmeği ters öreceğim için ipi ön tarafa aldım. Bakın şimdi ters örüyorum bu şekilde. İlmeğin içerisine batıp içinden ilmek çıkartıyorum. Düz ve ters örgüyü bu şekilde yapıyoruz. Sıradakini düz örüyorum. Bir sonrakini ters örüyorum. Yani klasik lastik örgü gibi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde ilerliyoruz. Bakın düz. Düz ilmekler V şeklinde bakın görünüyor. Ters ilmeklerse hemen bir tane ters örelim. Kesik çizgi şeklinde görünüyor bakın. V şeklinde düz ilmek görünüyor. Kesik çizgi şeklinde ters ilmek görünüyor. Yeni başlayanlar için bu detayları söylemekte fayda var. Örgü bilenler bu kısımları zaten hızlı hızlı geçeceklerdir. Şimdi en e, bakın sondan bir önceki ilmeği ters ördüm. En son ilmeği her zaman düz örüyorum. Son ilmeği de düz örerek bu şekilde birinci sıramı tamamladım. Çeviriyorum şimdi. Bakın İp yine önde. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Bu arada ilk ilmekleri alırken çok gevşek almamaya dikkat edin. Aşırı gevşek alırsanız buralar çok geniş olacaktır. İlk ilmeği örmeden sağdaki şişimi aktardım ve hemen ipi arkaya aldım. Şimdi bu düz sıradayız. Düz sırada, yani şu görünen sıradayız bakın. Hepsini düz öreceğiz. Bu model bir sıra düz oluyor. Diğer bir sırada bir ters bir düz, bir ters bir düz şeklinde ilerliyor. İlk ilmeği örmeden aktardım ve sıradaki ilmeği düz örüyorum. Bir sonrakini yine düz örüyorum. Bakın ipim hep arkada. Bütün ilmekleri bu şekilde düz örüyorum. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Tamamen düz ördüm bakın. Sıra sonuna kadar geliyorum. Son ilmeği de düz ördüm. Bakın. Düzü tamamladık. Çeviriyorum. Yine ilk ilmeği örmeden sağdaki şişime aktarıyorum. Bakın ip önde. Sonra ipi arka tarafa alıyorum. Bir düz bir ters. Nasıl başlamışsak hep o şekilde. Bir düz bir ters. Nasıl başlamıştık? İlk başladığımız sırada bir düz bir ters şeklinde devam etmiştik ve bunu hep uygulayacağız. Hemen düzle başlıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde. Şimdi sıra sonuna kadar geleceğiz. Gerçekten çok kolay bir örnek. İki taraflı kullanılabilecek bir örnek. Tersimi ördüm. Son ilmeği de düz örüyorum ve sıramı tamamladım. Bakın ters kısım burası, düz kısım burası. Çevirdim. Yine ilk ilmeği örmeden sağdaki şişimi aktardım. İpi arka tarafa aldım. Şimdi bu sırada her birini düz öreceğiz. Bakın hemen düz ilmekle başlıyorum. Hepsini düz örüyorum. Tamamen düz örgü yapıyorum. Çok keyifli bir örnek. Özellikle yeni başlayanlar için, sadece düz ve ters örgüyü bilenler için böyle farklı bir şeyler çalışmak isterseniz eğer, hem de hızlı biten de bir çalışma. Bakın hepsini düz ördüm. Yeni sıraya geçiyorum. İlk ilmeği yine örmeden sağdaki şişime aktardım. Bakın düz başladık. İlk sırada hep düz başlıyoruz. Düz, bir sonraki ters. Şimdi biraz model büyüdüğü zaman ortaya çıkacak. Burada bir detay daha söylemek istiyorum sizlere. Bir düz, bir ters şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Model iki sıradan oluşuyor. Hemen başlıyoruz bir düz bir tersle. Sonra bir sıra düz örerek bu şekilde örgümüzü büyütmüş oluyoruz bakın.
Önden bu şekilde görünüyor. Şimdi şişim küçük olduğu için çok açamıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın düz tarafı, ters tarafı. Arkası böyle pirinç e, örgü gibi duruyor. Hemen ilk ilmeği örmeden aldım. Başlıyorum. Bu düz yüzdeyim. Hepsini düz örüyorum bakın. Şöyle düz ol-, e, olduğunuz noktada hani tersi düzü karıştırırsanız bakın kısa ipin olduğu nokta, hani kısa ip sol taraftayken hep düz örüyoruz. Bu şekilde işaretlemeler de yapabilirsiniz. Ya da düzünün tersini karıştırırsanız eğer bir çengelli iğneyi ya da bir ipi, renkli bir ipi hani düz öreceğiniz sırada bağlarsanız ipi gördüğünüz zaman o sırayı hep düz örersiniz. Bunları yeni başlayanlar için söylüyorum. Örgü bilenler için bunlara gerek yoktur. Şimdi geldik bakın yine şöyle baktığımız zaman bakın örgüye, örneğin e, düz mü başladım ters mi başladım diye örgüye ara verdiğiniz zaman unutursanız şöyle baktığınızda hemen bakın ilk ilmekten sonraki sıradaki ilmek hep altları düz geliyor. Bakın tersten sonra aralarda düz görünüyor. Şu aradaki örgü ise tamamen ters görünüyor. Bakın hep kesik çizgi şeklinde görünüyor. Hiç V yok. V'yi gördüğümüz ilmek düz ilmeğimiz oluyor. Yani ilk ilmeği örmeden aldık. Hemen bir sonraki düz olacak. Düz ters düz ters şeklinde ilerlemiş olacağız. Şimdi bu sırayı da tamamlayalım. Bakın bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Gerçekten çok kolay bir örnek. Umarım açıklayıcı olmuştur. Model dediğim gibi iki sıradan oluşuyor. Bir düz bir ters ile başlıyoruz. Bir sıra düz örüyoruz ve modelimiz ortaya çıkmış oluyor. Bakar mısınız? Çok çok güzel bir örnek. Tabi buna buhar verdikten sonra daha güzel açılıyor. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın örgüyü böyle triko gibi oldu. Yani mağazalarda satılan atkılar gibi oldu. Hemen şöyle arka tarafını da göstermek istiyorum. Arka kısmı da bu şekilde görünüyor. Kenarları da oldukça düzgün, bakın böyle başak başak görünüyor. Şimdi ben bunu örerken e, kenarlarda kıvrılma oluyor. Yani böyle içe kıvrılıyor. Bu sizi korkutmasın. Buharlı ütü verdiğimiz zaman bu açılacak. Yani siz örgüye başladığınızda atkınız böyle içeri doğru kıvrılabilir. Bu sıkıntı değil. Bunu buharlı ütüyle açıp düzeltmiş oluyoruz. Buharlı ütüyle de bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz dediğim gibi. Yıkadıktan sonra tekrar kıvrılma olursa tekrar da yine buharlı ütüyle kenar kısmını açıp bakar mısınız? Döküm döküm o kadar güzel oluyor ki ister e, hanımlar kullanabilir, beyler kullanabilir bu atkıyı. E, rengarenk çocuklara hazırlayabilirsiniz. Yani her yaşa uygun çok güzel bir model oldu. İki taraflı olması da ayrıca güzel oldu. Şimdi istiyorum ki kapatmayı sizlere göstereyim. Hemen şu sırayı da tamamlayalım. Düz sırayı ben bitirdim. Bakın hemen düz olan ilmeklerimizi örelim. Şimdi tığla kapatma yapıyorum. Sizler istediğiniz kapatma yöntemini kullanabilirsiniz. Hemen şöyle Bütün ilmekleri düz ördüm ve bitirdim. Bakın atkımı aynen bu şekilde bitirdim. İki yumak bitene kadar e, e, uzattım. İki yumaktan sonra da e, kapatmaya geçtim. Şimdi şöyle bırakalım. Tığımı aldım. beş buçuk milim tığ kullanıyorum. Hemen kapatmaya geçelim. İlk ilmeği örmeden yine sağdaki e, bakın tığımı aktardım. Şimdi ilk ilmeği düz örüyorduk. Hemen ipi arkaya alıyorum. Normal bir düz bir ters ördüğümüz ters sıradayız bakın. Hemen normal tığla da aynı şiş varmış gibi elimde düz örüyorum bakın. Düz ilmeği ördüm. Buradan bıraktım. Ördüğüm ilmeği buradaki bekleyen ilmekten geçirdim. Bu şekilde kapatmayı yapıyorum. Düz ördüm. Ters ilmeği de bakın tığ şiş gibi kullanıyorum. Ters örüyorum. Ördükten sonra, ilmeği ördükten sonra bekleyen ilmeğin içinden geçiriyorum. Sıradakini düz örüyorum. Bakın normal tığ şiş gibi kullanıyorum. Düz ördüm. Ördüğüm ilmeği bekleyen ilmekten geçirdim. Şimdi ters örüyorum. Ördüğüm ilmeği bekleyen ilmekten geçiriyorum. Şimdi düz örüyorum. Bakın tığla daha kolay alıyorum ve geçirdim içerisinden. Düz, ters şeklinde ilerliyorum. Şöyle bakayım, yanlış da yapmayayım. Tersten sonra düz, ters, düz, ters ördüm. En son ilmeği de düz örerek bakın normal düz örüyorum. İlmeği aldıktan sonra buradaki ilmekten geçiriyorum. Sonra bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. Bakın bitişi de bu şekilde yapmış olduğum bitiş de şöyle çok güzel oluyor. Gerçekten harika bir model. İki taraflı kullanabileceğiniz bir örnek. Dediğim gibi bu iple çalışırken e, buharlı ütüyle ütü verdim. Hem örgünün e, bakın böyle açıldı, kendini bıraktı. Çok güzel oldu. Yani bu doku istediğim bir dokuydu. Yani hazır hazır bir doku istiyordum. E, gerçekten e, inanılmaz güzel oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Modelde gerçekten çok güzel görünüyor. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Bakın iki taraflı harika bir örnek. Tarifimiz de bu şekildeydi. Ölçümüzü de söyledim. Sizlerle yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.